yüz seksen birinci sorumuz Ege Anneler Günü hediyesi için alanı iki bin yirmi beş santimetre kare olan kare şeklindeki bir fotoğraf çerçevesi alıyor. E, iki bin yirmi beş hangi sayının karesidir? E, iki bin yirmi beş üçe bölünür. üçe böldüğümüzde altı, yedi, beş. E, bir daha üçe bölünür mü? Bölünür. E, buradan ne yapar? iki yüz yirmi beş. üçe bölünür bir daha. üçe böldüğümüzde yetmiş beş. Bir daha üçe böldüğümüzde yirmi beş. Buradan beş. Bir daha beş. E, buradan o zaman bir üç, buradan üç, buradan da beş gelir. üç kere üç dokuz, kırk beş. Evet, kırk beşin karesidir. Yani şurası ne yaptı? kırk beş santimetre bir kenar uzunluğu. Ee, diyor ki fotoğrafın kenarlarından birinin uzunluğu santimetre cinsinden ikinin tam sayı kuvveti, diğeri üçün tam sayı kuvveti. ikinin tam sayı kuvvetleri neler? iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki. Hatta tam sayı dediği için burada biri de düşünebiliriz. altmış dört olmaz. altmış dört olursa kırk beş santimetreyi geçmiş oluyoruz. Üçünkiler bir, üç, dokuz, yirmi yedi, seksen bir olursa kırk beş santimetreyi geçiyoruz. İçine sığdıramayız. Ee, en fazla kaç santimetre karedir diyor bize burada. Evet, birini o halde otuz iki alırız. Diğerini de yirmi yedi alırız. otuz iki ile yirmi yediyi çarptığımızda yedi kere iki on dört, yedi kere üç yirmi bir, yirmi iki. Buradan da altmış dört. E, topladığımızda sekiz yüz altmış dört santimetre kare olarak bulmuş oluruz. Bu soru iki bin yirmi yılında çıkan L G S sorusunun bir benzeri soru diyebiliriz. Doğru yanıtımız C seçeneğidir.